Merhaba sevgili öğrenciler. Bu dersimizde adjectives ve adverbs konularını işleyeceğiz. Adjectives yani sıfatlar isimleri niteler. Tek başlarına kullanıldıkları gibi isimlerden önce de getirilirler. İlk cümlemizde Jack is clever. Clever kelimesi sıfattır. Tek başına kullanıldığını görüyoruz. İkinci cümlede ise Jack is a clever student. Clever yine sıfattır ve student yani isimden önce kullanıldığını görüyoruz. Bu örnekte Jane is happy. Jane mutlu. Burada Jane nasıl sorusuna happy yani mutlu. Daha doğrusu bir sıfatla cevap verebiliyoruz. Turtles are slow animals. Kaplumbağalar yavaş hayvanlardır. Yine isme nasıl sorusunu sorduğumuzda nasıl hayvanlar? Yavaş cevabı sıfattır. Andy is angry today. Andy bugün sinirli. Yine sinirli yani angry sıfattır. Zarflara gelince zarflar fiilleri nitelerler. Genellikle sıfata ly takısı getirilerek zarf yapılır. Sıfata ly getirilerek yapılan zarflara regular adverbs yani düzenli zarflar denir. Tablomuzda bu bölümde sıfatlarımızı, burada da zarflarımızı görüyoruz. Careful, dikkatli sıfatı ly takısı alarak zarfa dönüşüyor ve dikkatli bir şekilde anlamına geliyor. Quiet, sessiz, quietly, sessiz bir şekilde. Happy, mutlu, happily, mutlu bir şekilde. Quick, hızlı, quickly, hızlı bir şekilde. Slow, yavaş, slowly, yavaşça, yavaş bir şekilde anlamına gelir.
İki örneğimiz var. Birinci örnekte Liz is a careful driver. Bu cümlede driver noun yani isim, careful ise ismi nitelediği için adjective yani sıfattır. Liz dikkatli bir sürücüdür. İkinci cümlede Liz drives carefully. Yani Liz dikkatli bir şekilde araba kullanır. Burada drive fiili var. Biraz önce de söylediğim gibi zarflar fiilleri nitelerler. O yüzden L'ye takısı, sıfata L'ye takısı getirilerek zarfa dönüşüyor. The teacher is polite. Öğretmen kibar. She speaks politely. Burada da kibar ve kibar bir şekilde sıfat ve zarfımızı görüyoruz. Bazı zarflar sıfatlara L'ye takısı getirilerek yapılmaz. Bunlara da irregular adverbs yani düzensiz zarflar diyoruz. Good sıfatı yani iyi anlamına gelen good sıfatı well'e dönüşüyor yani zarf oluyor. Fast hızlı. Fast, diğer fast ise hızlı bir şekilde ama dikkat ederseniz yazılışlarında herhangi bir değişiklik yok. Aynı şekilde hard, hard, late, late, early ve early kelimeleri hem sıfat olarak hem zarf olarak aynı şekilde yazılıyor. He is a good teacher. O iyi bir öğretmen. He teaches well. Buradaki iyi sıfat, buradaki zarf. She is a fast runner. She runs fast. İkisi de aynı yazılıyor fakat burada sıfat, burada zarf olarak kullanılıyor. Şimdi bu öğrendiklerimizi alıştırmalarımızda inceleyelim. Tom is singer. Burada herhangi bir hareketli fiil göremiyoruz. Bir hareket bildiren fiil olmadığı için boşluğa sıfat getiriyoruz. Tom is a good singer, yani Tom iyi bir şarkıcıdır. İkinci cümlede Jane plays tennis, yani Jane tenis oynar. Bad mi gelir, badly mi? Play fiili olduğu için burada badly zarfını kullanmak zorundayız. Üçüncü cümlede Sandy speaks, yine konuşmak fiili olduğu için quietly zarfını getiriyoruz. Son cümlemizde the children are, yani çocuklar, burada da herhangi bir fiil, hareket bildiren bir fiil olmadığı için happy yani mutlu, çocuklar mutlu şeklinde bir cümle yapıyoruz. Happy sıfatımızı kullanıyoruz. Evet arkadaşlar, bu dersimizde adjectives yani sıfatlar, adverbs yani zarflar konusunu işledik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.